Merhaba Erdoğan'ın güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte ilerimizdeki 3 günün hava durumunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz 1000 abone. Neyse, laf uzatmadan başlayalım. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyin. Çok çok güzel haberlerimiz geldi. Sistem bayağı bir değişti. Laf uzatmadan dediğim gibi başlayalım. Şimdi yarına baktığımızda sabah saatlerinde hiçbir şey yokken öğle saatlerinde sadece Bartın yükseklerinde kar yağışı görünebilir. Başka da hiçbir şey yok. Hemen geçelim ayın 15'inin sabah saatlerine. Ayın 15'inin sabah saatlerine geçtiğimizde Karadeniz'in yükseklerinde genelde 200 rakım üstü veya 100 rakım üstü gibi artık kar yağmaya başlıyor. Kıyılarda yağmur yağışı var. Bu arada Bilecik'te de hafif karlı karışık yağmur veya kar yağışı görünebilir hafif bir şekilde. Kocaeli ve Adapazarı'nda karla karışık yağmur yer yer kıyılarda yağmur yağışı görünebilir. Hemen geçelim ayın 15'inin öğle saatlerine. Ayın 15'inin öğle saatlerine geçtiğimizde tüm Karadeniz'in yükseklerinde kar var 100 metre üstünde. Onun dışında kıyılarda sadece Doğu Karadeniz'de bir kıyılara kar yağışı olmuş burada. Onun dışında diğer bütün Doğu Karadeniz hariç bütün kıyılarda karla karışık yağmur veya yağmur yağışı görünebilir. Onun dışında başka bir şeylerimizde de var. Artık böyle Sivas, Erzincan, Tokat, Çorum, Yozgat taraflarına da geliyor kar yağışları birazcık. Onun dışında da başka hiçbir yerde kar yağışımız yok. Hemen geçelim ayın 16'sının sabah saatlerine. Ayın 16'sının sabah saatlerine geçtiğimizde karlı illerimizden başlarsak Giresun kıyılarda dahil, Trabzon kıyılarda dahil, Rize ve Artvin'de kıyılarda dahil komple her yeri kar yağışı alıyor. Onun dışında Samsun çok çok yükseklerinde 250-300 rakım üstünde kar yağışı görünebilir. Aynı şekilde Kastamonu'da da böyle bir şekilde gözükebilir. Merkezinde karlı karışık yağmur veya yağmur yağışı düşebilir. Başka da yağmurlu veya karlı ilimiz yok. Hemen geçelim ayın 16'sının öğle saatlerine. Ayın 16'sının öğle saatlerine geldiğimizde yine Doğu Karadeniz kıyılar da dahil komple kar alıyor. Tabii ki de yağmurlu illerimiz de var. Yağmurlu illerimiz ise Samsun, Sinop ve Kastamonu'nun kıyı şeritleri. Yükseklerine karla karışık yağmur veya hafif kar yağışı görünebilir. Şimdi sonraki 3 güne baktığımızda Hep Karadeniz'de bir kar yağışı görüyoruz genellikle. Onun dışında hiç güneye inmiyor kar yağışları veya yağmurlar hiç güneye inmiyor. Sadece Karadeniz'de oluşuyor bu yağmurlar. Özellikle Marmara'da gelmiyor, İç Anadolu'ya, Doğu Anadolu'ya gelmiyor. Zaten Güneydoğu Anadolu'ya gelmemesi daha çok çok daha güzel. Biliyorsunuz maalesef depremde enkaz altında hala yaşayan insanlarımız var. Onlar da soğuktan üşümesinler. O yüzden de çok fazla soğuk gelmesi orayı çok kötü etkiliyor. Dileklerimiz sonrası sıcak olsun. Oradan soğuklar Karadeniz'e, Marmara'ya, Ege'ye, İç Anadolu'ya, Doğu Anadolu'ya gitsin veya Akdeniz'e gitsin. Orada soğuk kalmasın yeter. Şimdi ilk baktığımızda yarın artık hafiften deprem bölgelerinde genelde Kahramanmaraş hariç ve Malatya hariç her yerde hafifliyor artık. Azalıyor. Tabii bu Kahramanmaraş ve Malatya'nın yükseklerinde eksi onları görebiliyor dereceler tekrardan maalesef ki. Ama şimdi Türkiye adına konuşursak ayın 17'si 18'i gibi çıkarken ayın 21'inde tekrardan bir soğuk hava atağı giriyor. İşte bu soğuk hava atağı çok etkili olacak. Özellikle bu sadece Marmara'yı etkiliyor. Marmara ve Karadeniz etkiliyor en çok. Onun dışında Doğu Anadolu bile çok az etkileniyor bu soğukta. Şimdi en çok İstanbul'un yine Avrupa yakası ve Anadolu yakasının yüksekleri etkileniyor. Tekirdağ etkileniyor, Kırklareli etkileniyor, Edirne'nin kuzeyi etkileniyor. Bursa, Balıkesir, Yalova, Karadeniz komple bir şekilde komple etkileniyor bunlar. Bu arada renklerde açık mavi, koyu mavi ve mor renkler soğuk hava dalgasını gösterirken yeşil renkler ılıman havayı söylemektedir. Koyu maviler ise denizi kar yapabilecek bir seviyede soğuktur. Morlar ise çok fazla kar yağışı gösterebilir, şiddetli kar yağışı demektir. Şimdi öncelikle kar için İstanbul'da gerekli soğuk var. Ankara'da da kar yapabilecek bir soğuk var ama fakat İzmir'in yükseklerinde bir kar yağışı yapabilecek soğuk var. Başka olarak da en çok etkilenen Afyon, Kütahya arası, bunlar da bayağı bir etkileniyor. Morluklar çıkmış. Çorum taraflarında da aynı şekilde. Son ayın 28'i gibi de artık hafifliyor biraz daha ama sonra tekrardan gelebilir. Bu kış tahmine göre geç başladı ama geç bitecek gibi gözüküyor. Nisan başı gibi bitecek gibi gözüküyor şu anlık. Nisan ortası, Nisan başı gibi. Güzelmiş şu anlık. İyi. Şu anlık verilerimiz çok çok iyi kar bakımından. Hatta İstanbul'a kar yağışını görelim. Ne kadar kar tuttuğuna bir bakalım. Bu da kar haritamız.
Şimdi öncelikle bakalım. İzmir'in yükseklerinde kar yağışı dediğim gibi almış bakın. Merkezi hariç. Onun dışında İstanbul en çok Anadolu yakası almamış, Avrupa yakası almış gibi gözüküyor ama bunlar şu anlık, onlar haritada küçük gözüktüğü için İstanbul biliyorsunuz haritada çok küçük gözüküyor. O yüzden onları boyamayı unutuyor uygulama. O yüzden de onlara kar yağışı olacak. Yani bütün Marmara'nın kıyıları da hiçbir yerinde kar almamış. Mesela Yalova hiç kar almamış gözüküyor ama onlarda da kar olacak. Merak etmeyin. Doğu Anadolu zaten kar almış. İç Anadolu tekrardan alıyor. Akdeniz'in yüksekleri alıyor. Ve burada maalesef ki inşallah kurtarılır hepsi ayın 28'ine kadar. Gaziantep, Diyarbakır tarafları bir kar yağışı alıyor. Malatya işte Kahramanmaraş. Buralarda kar tutuyor. Başka olarak da en çok etkilenen dediğim gibi yine Karadeniz'de Marmara alıyor. Marmara'da en çok Bursa tarafları alıyor. Bursa'nın yüksekleri. Karadeniz'de ise Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz. Bir de Batı Karadeniz'in yüksekleri çok güzel kar alıyor burada. Başka da Anadolu'da da Doğu Anadolu zaten çok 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 güzel bir kar yağışı yer alıyor. İnşallah daha da güzel kar yağışları göreceğiz. Çünkü barajlar çok çok düşük, hala düşük. Yeterli bir su kaynağımız yok şu anlık. İnşallah bu kar yağışı, bu sistem güzel bir şekilde gelir ve hayırlısıyla gelsin. Hayırlı olanı versin Allah bize. Barajlarımız dolsun, hatta taşıyacak seviyeye kadar gelsin. Çok çok iyi olur, öyle olur öyle. Özellikle Megakent İstanbul'da bayağı bir barajlar gitti. İzmir taraflarında da barajlar bitiyor. Artık kuraklık bitmek üzere gibi gözüküyor Şubat'ın sonundan doğru. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoda like ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.